Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün on beş Aralık iki bin yirmi ve bugün itibariyle baktığımızda piyasalarda ne olup bitti onu biraz değerlendireceğiz. Yine arkamızda bir kış manzarasıyla karşılamak istedim. Yağmur bekliyorduk. Bu görüntülerle birlikte yağmuru getirdik. Sırada şimdi arkadaki görüntü var. Kar da gelirse inşallah. Barajlarımızdaki yüzde yirmilere varan doluluk oranları yani alarm veriyor. Onların dolması için de şu aşağıdan sağ taraftan akan su, su gibi bir e, doluluk bize inşallah getirir diye umut ediyoruz. Evet, böyle başlayalım dedik güne. Şimdi biraz kısaca piyasalarda neler olup bittiğini değerlendireceğiz. Ee, yani burada tabii hepimizin gördüğü, bildiği gibi durum CAATSA yaptırımları ile birlikte şekilleniyor şu anda. Yani dün itibariyle yani Senato'dan geçmişti biliyorsunuz. Ondan sonra da sonuçlarını gördük. Hani CAATSA yaptırımlarının. Ee, bakalım ses, şöyle ses kısık geliyormuş. Ee, bir daha bakalım ee, ses nasıl geliyor. Ee, hala kısık mı geliyor acaba sesim? Ses, deneme ses. Evet. Şu ses ayarlarından hemen bir bakalım. Ee, durum nedir diye. Evet. Sesimizi biraz yükseltelim. Evet, herhalde şimdi daha iyi geliyor diye düşünüyorum. Ayarları yaptığımı düşünüyorum. Evet, evet şu anda daha iyiymiş. Teşekkür ediyorum bilgilendirmeler için ee, ve devam edelim hemen hızlıca. E, vakit kaybetmeden en seansta birazdan başlayacak, hatta açılış seansı oldu. E, ona da birazdan bakacağız hemen hızlıca. Şimdi hemen CAATSA yaptırımlarına değinelim. E, bu biliyorsunuz S dört yüzler üzerinden Amerika uzunca bir süredir e, esip gürlüyordu. Gelen yaptırıma bakarsak da bu kadar esip gürlemesinin sonucu olarak ortaya çıkan yaptırım Savunma Sanayi Başkanlığı ile Savunma Sanayi Başkanı, aynı zamanda bu başkanlık yetkililerinden üç isim yaptırımlar çerçevesinde girdi. Burada Yani ülkenin hani savunma sistemine yönelik bir yaptırım olduğunu görüyoruz. Ama yaptırım listesi işte on iki maddeden oluşuyordu. CAATSA yaptırımları beşi uygulanacaktı. Trump liderliğinde şu anda devam eden A B D Başkanlığı çerçevesinde böyle bir yaptırım geldiğini görüyoruz. Nispeten yani bu kadar e, tantana rağmen bu yaptırımı yine de bir miktarda olsa e, düşük etkili bir yaptırım olarak herhalde değerlendirmek gerekiyor. E, tabii burada işin vahim boyutu da tabii ki e, bir NATO üyesi ülkenin diğer bir NATO üyesi ülkeyi, iki NATO üyesi ülkenin birbirlerini hasım ilan etmiş olması. Amerika üzerinden geldi tabii bu karar. S dört yüzler üzerinden bundan sonraki süreçte bizim tabii ki kararlarımız devam ettiğini görüyoruz. Bununla ilgili atacak adımları da takip edeceğiz e, diyelim. Yani burada yani piyasa fiyatlamasına baktığımızda çok önemli bir e, değişiklik olmadığını görebiliyoruz. E, da bakalım e, durumlar ne olmuş. Hemen piyasadaki e, gelişmelerde yani fiyatlamaların ne olduğuna bakalım kısaca. Evet, şuradaki e, şuradaki sayfayı açayım hemen. Evet, şu anda baktığımızda e, dolar T L'nin yedi seksen dört civarında olduğunu görüyoruz. Dün yedi doksan üçleri biraz gördü. Sonra tekrar geri geldi. Euro T L dokuz elli üç seviyelerinde. C D S'imiz yani hala e, çok yüksek seviyelerde değil. Yani yüksek seviyelerde değil derken beş yüz ellileri görmüştük. Daha aşağılardayız şu anda. Yani böyle bir yaptırım kararından sonra da sonuç çok fazla değişmedi. Değişmeyecek gibi de gözüküyor aslında bugünün genelinde sanki. E, bu şekilde bir fiyatlama var. E, Dolar T L tarafı nispeten önceki günlerdeki gibi e, biraz dalgalanma boyutu artmıştı son birkaç gündür ama karardan sonra da sakin seyrini koruyor. Endeks tarafına bakarsak da hemen oraya da bir geçiş yapalım. E, endekste durum nedir diye. E, baktığımızda da bugünün açılışının yüzde sıfır nokta kırk iki artışla olduğunu görebiliyoruz. Yani bin üç yüz doksan dört nokta kırk ikide açılış yaptık. E, endekste işler şimdilik yani yolunda gidiyor gibi gözüküyor. Yani e, biraz e, son zamanlardaki yurt dışındaki risk algısını yüksek seyretmesi tabii burada etken. E, yaptırımlardan Avrupa Birliği'nden çıkmadık önemli bir karar. Amerika'dan bakıyoruz, şimdilik böyle bir karar önemli oranda çıkmadı gözüküyor. E, daha ziyade artık Ocak sonrasında Biden görevi devraldıktan sonra, bu arada Biden Seçiciler Kurulu tarafından da seçildi. E, beş ve altı Ocak'ta yeni bir seçimler var. Bir senatodaki durumu belirleyecek olan e, bir seçim. E, oradaki görünümden sonra da artık Biden görevi başlayacak gözüküyor bu noktadan sonra. Kesinleşti artık gözüküyor. E, yani yaptırımlarla ilgili gidişat artık o tarafla ilgili gelişmelere bakarak karar vereceğiz. Şimdilik biraz ötelenmiş gözüküyor. Diğer taraftan enflasyonla mücadele konusunda kararlı adımlar atılacağına yönelik sinyallerin, mesajların geldiğini görmeye devam ediyoruz. Ee, yarın Merkez Bankası'nın para ve kur politikası var. iki bin yirmi bir yılı çerçevesi çizilecek. Ee, burada özellikle döviz rezervleriyle ilgili işte yönetim nasıl gerçekleşecek, bununla ilgili hedefler ne, tahvil programı ne olacak, e, nasıl bir strateji belirlenecek borçlanma programı anlamında, uzun kısa vadeli anlamda. E, bunlara bakacağız. Özellikle enflasyonla mücadele konusunda nasıl ilerlemeler kaydedilecek, döviz rezervleriyle ilgili gidişat ne olacak, bunlara bakacak piyasalar ve satır aralarında konuşmalar içerisinde de yirmi dört Aralık'a ilişkin bir faiz artırımı olup olmayacağına ilişkin sinyallere bakacak piyasalar. Soru cevap kısmında da bunun sinyali gelebilir büyük ihtimalle. Ama enflasyonla mücadele konusunda kararlı ifadelerin gelmiş olması yirmi dört Aralık'a ilişkin beklentide güç tutuyor. Onu da de-, değinmek gerekiyor. Buna ilişkin baktığımızda yani aslında görüntümüz nereye gitti? Evet, geldi. Buna ilişkin baktığımızda yani piyasadan aslında enflasyonla mücadeleye odaklanmaya devam edeceğini söyleyebiliriz ve piyasa fiyatlamasına baktığımızda genel itibariyle yüz elli baz puanlık en az bir faiz artırımı beklentisinin fiyatlandığını da görüyoruz. Bizim beklentimiz yüz elli ya da aslında iki yüz baz puan beklentimiz var bir faiz artırımının geleceği yönünde. Aslında bunu da risk iştahı olarak biraz onun da algılaması olarak da bakmamız lazım. Yani yabancıların bir miktar ilgisi var. Dün itibariyle baktığımızda işte Tüpraş gibi, işte e, Kartonsan gibi hisselerde, yani elli endeks hisselerin çoğunluğunda yükselişler vardı. otuz endeks hisselerinde, yüz endekste dediğim gibi birçok hissede yükseliş eğilimi devam etti. Bugün mesela Petkim'de de bir yükseliş eğilimi vardı en son açılış öncesi baktığımda. Hemen bakalım şu andaki görüntüsü nasıl açılmış. yüzde bir, yüzde iki nokta sıfır altı yükseliş, hatta işte piyasa şu an aşamada başladı, açıldı seans. E, baktığımızda yükseliş eğilimini sürdürdüğünü görüyoruz. Hemen yüz endekse bakalım piyasa açıldıktan sonra ve artık yavaş yavaş bin dört yüz seviyeleri denemeye başlayacağız gibi gözüküyor açıkçası. Yani burada artık tarihi rekor seviyelerdeyiz. E, şu çizgi üzerinde devam eden bir süreç var. E, yani burada yani tutunarak gitti. Şurada birkaç kez geri çekilir gibi oldu. Ama genel itibariyle baktığımızda şu kısa vadede şu çizgiye odaklı olmamız gerekecek gibi gözüküyor. Yani burada mesela bugün baktığımızda bin üç yüz yetmiş üstünde durduğu müddetçe endeksin yukarı hareketin devamından bahsedebiliriz. Yani yavaş yavaş benim beklentim burada önce bin dört yüz on beş ilk etapta direnç, sonra da bin dört yüz otuzlu seviyeler gibi gözüküyor bende. E, açıkçası bugün için baktığımızda da bin üç yüz yetmiş üzerinde kalıcılık devam ettiği müddetçe endeks için yukarı beklentimizi sürdüreceğiz. Ama tabii burada bir beni endişelendiren bir görünüm var. Onu da dikkat etmek gerekiyor. Yani R S I tarafı e, aslında kırdı buraya ama yani burası sert yükselirken R S I'da da böyle ciddi yukarı yönlü şuralardaki gibi hareketler olmamış. Yani bu biraz negatif uyumsuzluk görüntüsü veriyor. Yani o yüzden de dikkatli olmak lazım. Ee, zaman zaman geri çekilmeleri iyi izlemek lazım. E, hedefimiz evet yukarı olmaya devam edecek gibi gözüküyor ama işte yaptırımlarla ilgili gün içindeki olası fiyatlamalarda bir geri çekilme olursa burada bin üç yüz yetmişe doğru bir geri çekilme olabilir. Yani o yüzden onu da takip etmek lazım. Ama endeksin şimdilik genel ana yönünün yukarı olacak e, şekilde şekillenmeye devam ettiğini de söylemek e, gerekiyor. Herhangi bir sorumuz var mı? Bakalım. E, şu anda bir soru yok. E, soru var. Ses iyi demişsiniz. Grafikleri göremiyorsunuz demişsiniz. Ee, sanırım görüyorsunuz diye düşünüyorum e, şu aşamada. E, hemen bir dakika dönelim grafiğe tekrardan. E, evet, grafik de bu şekilde.
Evet, grafiğimizi açtım. Ee, benim görüntüm kalmış, kusura bakmayın. Ee, baktığımızda şu aslında buradaki otuz Ekim'de görülen seviyeden sonra, yani Kasım ayındaki o güçlü ralliden sonra hafif geri çekilmeler oldu ama bu çizginin üzerinde kalıcı olunmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani aslında demek istediğim demin oydu. Bu çizgi üzerinde tutunma olduğu müddetçe ben yukarı hareket beklentimi korumakla birlikte şu R S I'daki e, yatay çizgi, şu trend çizgisinin izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Hafif bir negatiflik, bir hani teknik göstergede bir yorgunluk sanki belirsizliği de var gibi. Kısa vadeli düzeltmelerde bin üç yüz yetmişi ilk aşamada izlememiz lazım. Şu geri çekilmeyi izlememiz lazım. Bunun üzerinde kalırsa endeksin yoluna devam edeceği bir süreci görebiliriz. Ama tabii önümüzdeki handikaplara bakacağız. İşte yaptırımlarla ilgili neler olabilir, ne olacak onlara biraz bakacağız. Şimdi açılışla birlikte baktığımızda yaklaşık üç nokta dört puan yukarı gidiyoruz gibi gözüküyor. Dediğim gibi gün içinde geri çekilmeler olabilir. Dediğim ilk seviye bin üç yüz yetmiş, aşağısına inersek bin üç yüz kırk beş. Aslında şuraya bakalım. Bakın şurası bin üç yüz elli aslında. Yani bin üç yüz kırk beş bin üç yüz elli arası şurası daha önemli bir destek konumunda olabilir. Buraları bugün için takip edelim. bin üç yüz doksan beşin üzerinde kalıcı olmaya başladıktan sonra hedefimiz bin dört yüz on beş bin dört yüz otuz bölgesi olacaktır. Takip edelim bugün burayı diye söyleyebilirim. Ee, tamamdır. Grafiği görüyorsunuz Selim Bey. Evet, şimdi dolar T L'ye bakalım. Yani ne yaptı dolar T L? Katsa yaptırımlarından sonra. Şimdi buradaki önceki günkü hareket dokuz, yedi doksan üç yetmiş altıyı görmüş en yüksek. Sonra tekrar geri çekildi. Yani baktılar yaptırımlardan çok öyle önemli böyle büyük esip gürleyen S dört yüz alıyorsunuz. Ee, önemli bir yaptırım çıkmadı. Zaten on iki maddenin beşi uygulanacak deniliyor. Ve bunlar içerisinde ithal edilen ürünler işte insan ile yapılmış, işte yapılmış çeşitli ürünlerin ithalatını kapsamasını istenmişti. Ee, yani burada aslında şöyle bir şey var. Yani dostlar alışverişte görsün yaptırımı demek lazım herhalde buna. Bugünkü gelen karara, dün gelen karara baktığımızda. O yüzden piyasada şu anda bunu çok olumsuz algılamamış gözüküyor. Tabii önümüzdeki günlere bakacağız. Ee, buradan tabii bizim ülke, Türkiye'nin, ülkemizin de tepki vereceğine bakacağız ki burası da önemli bence. Ee, biz artık hani bu noktada hani biraz daha bağımsızlık yönünde giden bir yöndeyiz. Özellikle savunma sanayi anlamında ve bu tarz adımların da e, özellikle daha fazla bağımsızlık yönünde savunma sanayi anlamında gitmemize yol açacak bir e, aslında kendi açımdan bir hareket olduğunda yorumluyorum bu tarz yaptırımların. E, zaten çok başarılı işler de çıkartıyoruz o konuda, işte İHA'lar, SİHA'lar, çeşitli e, araçlarımız savunma sanayi anlamında. Bununla ilgili bence daha başarılı çalışmalara da imza atmamız için bu yol açılıyor bence diye düşünüyorum. Önümüzdeki günleri aslında değerlendireceğiz. Biraz piyasanın dışına çıktım ama hemen geri dönelim. Dolar T L'ye bakarsak dediğim gibi yarınki kur ve para politikası stratejisi bekleniyor iki bin yirmi bir için. Bunu izleyeceğiz. Bunun dışında Merkez Bankası'nın faiz artırım beklentisi sürüyor. Bunu da bekliyoruz. Kur tarafında bugün için yedi seksen üç benim beklediğim destek. yedi seksen üç şu andaki seviyeye bakalım kaç?
Evet, yedi seksen üç yetmiş yedi. İşte burayı da kırarsak yedi seksen yedi yetmiş beş bandına doğru bir geri çekilmenin devamı gelebilir. İşte bu tamamen işte para ve kur politikası ile ilgili Merkez Bankası'nın beklentilerle alakalı biraz. Yaptırımlardan çok büyük şeyler çıkmadı. Onun da bir etkisi var. yedi yetmiş beş yedi seksen bandının altına şimdilik hareket beklemiyorum. Yani burada yurt içi yerleşikler hala aslında buralara doğru geri çekilmelerden alıcı oluyorlar. Bunun da tekrardan yukarı tepkisinin gelmesi buradan muhtemel bu nedenle diye düşünüyorum. Fakat yedi doksan beş sekiz sıfır beş gibi bölge, o bölgenin üzerine de bir hareket şimdi beklemiyorum. O da dediğim gibi şey anlattım az önceki beklentilerle alakalı diye söyleyebilirim. E, altına bakalım biraz da. Altında yeniden bir yükseliş eğilimi bugün itibariyle var. Hemen bakalım kaç? bin sekiz yüz kırk bir. Yani burada e, buna biraz tabii şimdi değinmedik artık. Çok konuşuyoruz aşı gelişmeleri. E, şu anda dünya genelinde hızlı şekilde artan vaka sayılarına karşılık birçok ülkenin tam kapanmaya doğru gitmesi. Almanya işte Hollanda'da ekleniyor. Birçok ülkenin hala işte karantina uygulaması yapması, sert tedbirler uygulamaya başlaması, buraya doğru yönelmesi. Doğal olarak ekonomilerin yine toparlanması yönünde, talebin düşeceği yönünde ki bugün petrol fiyatları da bundan etkilendi. E, beklentileri bozduğu için biraz güvenli varlıklara tekrar yönelim meydana getiriyor. E, bunun da etkisiyle birlikte yukarı bir hareket bek görüyoruz. Aynı zamanda dokuz yüz sekiz milyar dolarlık Amerikan teşvik paketiyle ilgili bu sunulduğunu duyduk, haberini aldık. aldık. E, bununla ilgili gelişmeler de aslında fiyatlanıyor. Çünkü mali teşvik beklentileri güçlü kaldıkça bu da altına destek oluyor bir yandan. O yüzden aşı iyimserliği vaka sayılarındaki artış ve kapanma haberlerinin gerisinde kaldı. Bu da altına alım olarak yansıyor ons altın tarafında. Bu gram altına da bugün bir miktar yukarı yönlü yansıyabilir eğer altın yukarı hareketine devam ederse. Burada benim ilk izleyeceğim direnç bin sekiz yüz altmış iki, yüz günlük ortalama. Burayı geçersek bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz bandına doğru da bir gidişat meydana gelebilir. Altında genel ana beklentim hala yukarı. bin yedi yüz altmış beşten altmış dört civarından geri döndük. iki bin yirmi bir yılı itibariyle enflasyonun geri gelme ihtimali birlikte baktığımızda altın için bu yukarı hareket beklentisinin korunması anlamına gelir. O yüzden geri çekilmeler için ons altında ben alım fırsatlarının devam ettiğini düşünüyorum. Ki bugün baktığımızda bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz on beş aralığı destek olacaktır. Yine devam edecektir çalışmaya. Her türlü geri çekilme alınabilir. Açıkçası bin sekiz yüz altmış ikinin üzerine geçerse tekrar alış yapılıp bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz bandına doğru yükseliş bence izlenmeli diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Ee, evet. Evet. Şimdi Euro dolara biraz da bakalım. Şimdi Euro dolar tarafı şurada gördüğünüz gibi yani şöyle ikili bir kısa vadeli bir tepe, iki tepe oluştu. Bir burada birincisi bir yirmi bir seksen, bir de hemen buraya gelelim. Hemen hemen aynı yerler. Yani üç Aralık'la on dört Aralık arasında on dört günde iki kez aynı tepeyi denedi ve geri geri çekiliyor oradan. Çok fazla daha fazla yükselemiyor yani. Burada dolar endeksi zayıf. Yani dolar endeksinde doksan yetmiş doksan altmış civarlarında dolaşıyoruz. Tabii bu yine mali teşvik beklentinin güçlü kalmasının önemli etkisi var burada. İşte Fed'in ne yapacağına ilişkin işte Fed toplantısı bekleniyor. Yarın bakacağız. Buna ilgili gelişmeler. Tahvil alım programı ile ilgili bir strateji değişikliği belki. Sözlü yönlendirme çok fazla bekleniyor tahvil alımları ile ilgili. Bunlar dolar endeksinde bir miktar belki zayıflık yaratabilir, devam gelebilir. Parite yukarı destek olsa bile, evet şu anda paritede aşağı yönlü hareketi çok fazla görmüyoruz. bir yirmi bir ellilerdeyiz şu anda. bir yirmi bir seksen, bir yirmi iki bölgesinin üzerinde hareket beklemiyorum. Çünkü Avrupa bölgesi de teşvik paketi programı açıkladı. İşte daha geniş paket programına gitti. Ee, işte bütçeyi onayladı iki nokta iki trilyon euro, bir nokta seksen beş trilyon euro e, tahvil acil alım programını yükseltti programını. Bunların hepsi e, vade uzatıldı. Bunların hepsi bence euro için e, yukarı yönlü hareketleri tetikleyemeyecek, e, biraz da zayıf kaldıracak, e, tutacak bir görünüm yaratabilir. E, o yüzden ben euro dolarda yükselişler oldukça bir yirmi bir seksen, bir yirmi iki bölgesine doğru oldukça bu bölgeden tekrardan e, satışın gelmesini bekliyorum. İkili, şu ikili zirveden, yani iki tepeden sonra düşüşte beklerim zaten teknik olarak da. O yüzden de bir yirmi bir on, bir yirmi bir aşağı hareketlerde ilk bakılması gereken yer. Onun altına da gelirsek yavaş yavaş bir yirmi elli, bir yirmi altmış bölgesine doğru da bir düşüş eğilimi bence gözlenebilir diye düşünüyorum. E, gram altına bakalım. Sonra son bir borsaya da bakacağım. Ne yapıyor diye. Ondan sonra sorunuz varsa bakarız. Yoksa kapatıp yarını tekrardan değerlendirmek için burada oluruz tekrardan. Evet işte dediğim gibi gram altında hafif yükselişte. E, o da e, ons altın tarafındaki yukarı hareket e, eğilimiyle birlikte gerçekleşiyor. Şu anda bakalım e, dolar T L'de geri çekilme var bir miktar. yedi seksen dört civarındayız. Ama dediğim gibi gram altında hafif bir yukarı tepki gelebilir. Burada yüz günlük e, ortalama burada da geçerli. Yani dört yüz elli dokuz, dört yüz elli dokuz ile dört yüz elli beş bölgesi üzerinde ben tutunma olursa ons altın devam ederse yukarı bu beklentilerle yukarı hareket beklentimi koruyacağım. Burada benim görebileceğim en yüksek yer olursa devam ederse yükseliş dört yüz altmış dört yüz yetmiş bandı olur. Şimdilik sadece ons altın kaynaklı yukarı hareket olduğu için günün devamında dolar T L'ye bakacağız. Eğer dolar T L'de yukarı hareket başlarsa bir o zaman dört yüz yetmiş civarına kadar bir deneme olabilir diye düşünüyorum. Şimdilik ons altından kaynaklı olduğu için de çok ciddi bir hızlı bir yükseliş beklemiyorum. Ama yüz günlük ortalama üzerindeki tutunmayı da bekliyorum. Olursa aşağı hareket başlarsa dört yüz elli dokuz altına doğru da yavaş yavaş biraz daha süzülmeyle dört yüz elli bandına, dört yüz elli dört yüz kırk beş bandına doğru da bir geri çekilme olabilir. Özellikle şu çizgiyi bugün takip edin derim. E, ons altın hareketi biraz bugün sanki yukarı olacakmış gibi gözüküyor. Evet, Borsa İstanbul'a tekrardan bakalım. Son bir.
Evet, şu anda baktığımızda yani biraz evet zorlama var. bin üç yüz doksan altıya kadar yükselip geri çekilmiş. Bu teknik görüntüye biraz bakarak ilerleyelim. Yaptırım kararlarına bakalım. Yurt dışının biraz algısı bugün biraz olumsuz gibi. E, hatta e, ben size onu da göstereyim. E, orada durum ne diye. E, şu anki görüntüye göre oraya gelebilirsem hemen bakalım. Evet. Şu anda vadeli tarafta durum ne? Bakalım Amerika'da. Evet. Yani burada Nasdaq, S and P ve Dow Jones'ta çok hafif de olsa artılar var. Avrupa vadelerinde D A X'a bakalım. Ee, biraz negatif bir görüntü var. Ee, piyasaların biraz daha işlem hacminin artmasıyla birlikte bakacağız ama bir miktar bugün netameli bir görüntü var gibi. İşte vaka sayılarındaki artış burada en önemli etken e, olmaya devam ediyor. Bununla ilişkili gelişmeler bunu etkiliyor diye e, söyleyebilirim. Evet, e, bugünlük söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, yeni gelişmeler ve yarın e, işte bu son yaşanan bu haber akışlarından sonraki fiyatlama akışlarıyla birlikte fiyatlamanın ne yöne doğru gittiğini tekrardan değerlendiriyor olacağız yarın itibariyle. Ben e, şimdilik sizlere e, başarılı işlemler diliyorum. İyi günler diliyorum. E, yarın tekrar görüşmek üzere. İyi günler.